Merhaba arkadaşlar, Boyut ZERO kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere komşunu döv oynuyoruz. Bizim köpek gitmiş onların bahçesine sıçmış. Bu da gelecek şimdi bizi dövecek. Bize kızıyor. Şimdi biz onu gebertelim. Gel gel. Gel biraz yemek ye gel. Hmm, güzele benziyor. Al sana. Al sana pislik. Al. Kapat kafasını. Yeah. Tosta döndü. Evet. Şimdi bakalım boka basalım. Ya ne oldu? Tut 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 tut. Ağzına sıçtı. Üstünü de kapattı. Tamam. Evet arkadaşlar, tatilden döndüm. İlk videom. Çok iyiyim. Mutlu değilim. Çünkü ailemden ayrıldım ama babam yanında. Ailem derken dedemlerden ayrıldım. Lan sen de sus be. Şimdi şunu gününü gösteririm. Seni hadi pislik. Dur bakalım, dur bir. Ha, ağzına sıçtım. Aferin sana. Geçiyoruz şimdi bakalım bakalım köpek ne yapacak. Tamam, ben biraz yemek yiyeyim tekrar. Şimdi bakalım. Yey, kafasını uçurduk. Şimdi bakalım bununla ne yapacağım. Tamam. Şu anda gövdeden ayrıldı. Şimdi birazdan What Your Ex What Your serisi oynayacağım. Bıdı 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 bıdı. Bıdı bız. Yes. What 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 no no no. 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 Şimdi seni ne yapsak? Gömeceğim seni şimdi. Fıçık fıçık. Pepere biraz bahçeydi. Tamam. Çok güzel oldu bence.
Oh. Bayağı iyiymiş bu ya. Çok güzel oldu, çok da iyi oldu. Evet arkadaşlar, ilk videom bugün beş on tane video çekeceğim. İyi günler arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.